Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Y K S iki bin yirmi ikide bence çok çok önemli bir tablolardan biri. Hatta belki en önemli tablo bile olabilir. Bugün sizlere onu hazırladım ve onu göstereceğim. İşte hangi bölümün geçen yıl kaçla kapattığını, bu yıl kaçla kapatabileceğini ve sıralamaların, netlerin hangisi olması gerektiği gibi bir grafik hazırladım. Bu çok çok önemli bir grafik. Normalde geçen yıllarda özellikle sıralamalar açıklandıktan sonra işte YÖK Atlas verilerini açıklıyor. Hangi bölüm kaç kontenjan açtı gibi. İşte bu tarz bilgileri öğrendikten sonra böyle bir grafik hazırlıyoruz. O zaman geldiğinde yine buna benzer bir grafik hazırlarız. Ama siz bayağı sordunuz arkadaşlar yorumlarda, işte şu gelir mi bu gelir mi gibisinden bayağı bir, e, soru sordunuz. İşte bayağı heyecanlısınız bu konuda, sizi çok iyi anlıyorum. Ben de o yüzden sizler için bir tane hani bir kafanızda bir şekil, e, bir şeyler şekillenmesi açısından böyle bir grafik hazırladım. Çok önemli bulduğum bir grafik, yani çok emek verdiğim bir grafik aynı zamanda. Kesinlikle hani kanala arkadaşlar bu yüzden abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana da çok destek olmuş olursunuz. Aynı zamanda bu grafiği de arkadaşlar iyice inceleyin. Şimdilik belli başlı meslekleri yaptım. Eğer burada ist-, görmediğiniz ve istediğiniz meslek varsa yorumlar kısmında belirtin. Bu videonun da ikisini çekerim. Şimdi çok uzatmadan arkadaşlar lafı gelin beraber şu grafiği inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar bölümümüzden bahsedeceğiz. Daha sonra iki bin yirmi bir sıralamasından bahsedeceğiz. iki bin yirmide hangi üniversite kapatmış bu bölümü ve daha sonra iki bin yirmi iki tahmini sıralaması, yani arkadaşlar burada altını çiziyorum, benim tahmini sıralamam bu. Yani bu bölümün, bu üniversitenin iki bin yirmi ikide, yani bu yıl kaçla kapatacağı yönündeki tahminim arkadaşlar. Ve bu tahmini, e, netin ve bu tahmini sıralama için gerekli olan net arkadaşlar. Ve son olarak da gerekli puan. Neden puanı, e, yazdım arkadaşlar? Birazdan ona da geleceğim. Şimdi en çok merak edilenleri böyle detaylı inceleyelim. Daha sonra diğer bölümleri de size göstereyim. Şimdi en çok merak edilenlerden biri Tıp Fakültesi. Tıp Fakültesi arkadaşlar Y K S iki bin yirmide yirmi iki bin sekiz yüz otuz beşte kapattı ve bu üniversiteyi kapatan şey bu bölümü kapatan üniversitemiz de Kafkas Üniversitesi'ydi. Benim iki bin yirmi ikide tahmini sıralamam bu üniversitenin yirmi dört bine kadar gerilemesi yönünde. Bunun da tek sebebi arkadaşlar tabii ki de açılan kontenjanlara bağlıyorum. E, çünkü hani özellikle eşit ağırlık ve diğer dersler sınavın zorluğundan çok etkilenirken tıp gibi, e, sayısal bölümler arkadaşlar, sayısal meslekler çok etkilenmiyor ve klasik olarak tıp fakültesi her yıl işte bin iki bin aralığında geriliyor. Bu tamamen kontenjanlarla alakalı. Ne kadar kontenjan açıldığını şu an bilmiyoruz ama yine tahmini bir kontenjan açılacağı için tahmini sıralamamda yirmi dört binle kapatacağı yönünde tıp fakültesinin. Bunun için gerekli netler arkadaşlar aşağıda görmüş olduğunuz O B P'den doksan, T D'den doksan beş, A Y T'den de altmış dört. Şimdi hocam benim O B P'm şu kadar, T Y T'm şu kadar, yani bu ne kadar sağlıklı bir veri olur diyorsanız arkadaşlar o yüzden gerekli puanı yazdım. Gerekli puanımız da sayısalda dört yüz yetmiş yedi. Neden bunu yazdım? Şimdi gelin size anlatayım. Şimdi arkadaşlar siz kendi netlerinizle bunu öğrenmek istiyorsunuz. Puanga'ya geliyorsunuz ve netlerinizi yazıyorsunuz. Atıyorum O B P'den O B P'niz doksan, Türkçeden otuz, işte şöyle T D'den bir doksan net yaptınız. A Y T'den de altmış iki net yaptınız. Tamam mı? Kendi netlerinizi buraya yazdıktan sonra arkadaşlar şurada Y K S puanları kısmında sayısal yerleştirme. Yalnız arkadaşlar kırmızı alan yani bizim yerleştirme puanımız. Yerleştirme sayısal gördüğünüz, görmüş olduğunuz üzere dört yüz altmış beş puan. Siz burada arkadaşlar siz kendi puanınızı öğrenin. Burada önemli olan o. dört yüz altmış beş puan şuradaki dört yüz yetmiş yedi puan. Bizim için gerekli puan dört yüz yetmiş yedi puan. Sizinki dört yüz altmış beş puan, yani bu puana erişememişsiniz. O yüzden gelme ihtimali düşük. Ama altını çizeceğim arkadaşlar, bu kesinlikle benim tahminim. Hani bu puanı o yüzden yazdım. Siz kendi netlerinizi e, gelin Puango'da yazın. Atıyorum şöyle fizikten bir on üç yapalım. A Y T'den altmış beş olmuş olur. Puanınız dört yüz yetmiş beş oldu. Hala dört yüz yetmiş yediye erişmediniz. Bir de biyolojiden bir tane daha doğru yaptığınız zaman işte dört yüz yetmiş yedi virgül seksen dört puana eriştiniz. Yani otuz, kırk, elli, altmış, altmış beş, yani bir altmış altı A Y T net ile de tıp taban puanına yaklaştınız. O yüzden bu netlerle beraber size tıp gelme ihtimali yüksek olabilir. Hani bu grafik bu yüzden arkadaşlar benim için çok önemli. Kesinlikle de bu grafiği incelemenizi öneriyorum. Şimdi diğer derslere de bakalım sizlerle beraber. Diğer bölümler, çok özür diliyorum. Diş hekimliği yine çok merak edilen bir bölümdü. otuz altı bin iki yüz elli üçte kapatmış yine Kafkas Üniversitesi. Bu yıl tahminim yine otuz sekiz binlerde kapatır. Biraz daha geri gitme ihtimali var. Bu da açılan kontenjanlara bağlı. Şu an ortalama tahmin yürütüyorum ben. Yine aynı şekilde gerekli netleri de buraya yazdım arkadaşlar. Ama siz dediğim gibi puanı önemseyin burada. Puanla da netlerinizi yazın ve aldığınız puana göre bir tahminde bulunun. Şimdi en çok merak edilenlerden biri, hatta belki de en çok merak edilen bölüm hukuk. Şimdi arkadaşlar hukuk Y K S iki bin yirmi birde yetmiş bir binde kapattı. Hepimizi ters köşe yaptı. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Rize'de yetmiş bir binde kapattı. iki bin yirmide benim tahmini sıralamam otuz beş bin. Peki neden hocam otuz beş bin diye sorduğunuzu duyar gibi arkadaşlar. Şimdi gelin beraber onu inceleyelim. Bu benim için çok önemsediğim bir meslek. Şimdi arkadaşlar burada hukuk başarı sıralaması diye Google'a yazıyorsunuz ve başarı sıralamaları nokta com şu görmüş olduğunuz siteye gelip burada hukuku seçiyorsunuz arkadaşlar. Çok çok güzel bir site, kesinlikle öneririm. Buradan arkadaşlar gelin beraber bakalım. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Rize arkadaşlar görüyorsunuz. Y K S iki bin yirmi birde yetmiş bir binle kapatmış. Ama öncesinde bakıyoruz iki bin on dokuzda otuz dokuz binle, iki bin yirmide yirmi sekiz binle, iki bin yirmi birde yetmiş bir binle kapatmış. Şimdi bunun sebebini önce size onu anlatayım, daha sonra kendi sıralama tahminimi söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Sıralamaların, çok özür diliyorum, sınavın özellikle de A Y T matematiğin çok zor olduğu sınavlarda özellikle Y K S iki bin yirmi bir, yani geçen yıl sayısalcı arkadaşlarımız tabii ki de matematikten genel olarak çok fazla net yapıyor. Eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız da bu sefer normale göre çok çok daha az net yapıyor. Çünkü eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız daha çok matematikten ziyade edebiyata ve sosyale kayıyorlar. Dolayısıyla genel olarak sayısalcılar hiçbir şekilde edebiyat ve sözel çözmemelerine rağmen matematikte böyle otuz otuz beş net yaptıkları için, bir de T Y T'leri de iyi olduğu için genel olarak zaten ilk yüz binden bahsediyoruz hukuk için. İlk yüz bindeki sayısalcılar genel olarak eşit ağırlıkçılardan çok çok daha yüksek puanlar alabiliyor. Dolayısıyla ilk yüz binde eşit ağırlıkçıların önüne geçebiliyor.
Çok zor sınavlardı. Geçen yıl Y K S iki bin yirmide sıralamanın bu kadar geri kapatmasının, hukukun bu kadar geri kapatmasının sebebi buydu. Çünkü bu yetmiş binin içinde belki de sadece otuz otuz beş bin tane eşit ağırlıkçı vardı. Çünkü diğer sayısalcılar bu eşit ağırlıkçıların önüne geçti. Dolayısıyla da bu sıralamalar geri gitti. Bir de şöyle bir problem vardı. Özellikle böyle yetmiş bin yapan adam ya bana zaten hukuk gelmez, hukuk geçen yıl otuz binle kapatmış diye hukuk yazmayanlar da oldu. O yüzden eşit ağırlıkta elli bin yapıp hukuka yerleşemeyenler varken yetmiş bin yapıp hukuka yerleşebilenler vardı. O yüzden bu videoyu izliyorsan ve hukuk bölümü tercih etmeyi düşünüyorsan sana şöyle bir kötü haberim var. Kesinlikle geçen yıl kadar gerilerde kapatmayacak. Benim tahminim bu yıl otuz beş bin olacağı yönünde. Çünkü bu sınav biraz iki bin on dokuz iki bin yirmi zorluğu arasındaydı eşit ağırlık için. Ama bu senin için çok önemli olmasın. Ne olur ne olmaz. Yanılabilirim. Hadi yetmiş beş bine kapatsın bu yıl. Hiç belli olmaz. Ne olursa olsun hukuk düşünüyorsan kesinlikle istediğin üniversiteleri başa yaz. İsterse ilk bin olsun, istersen sen elli bininci sıralamaya gir. Ne olursa olsun yaz. Çünkü hukukun ne olacağı belli olmuyor. Hani ben az çok tahminim bu yönde, otuz beş binle kapatır, otuz beş otuz altı bin aralığında kapatır yönünde. Ama ne olacağı belli olmayacağı için senden ricam kesinlikle hukukta üniversiteleri yaz. Gelir gelmez diye düşünme, direkt yaz. Daha sonra arkadaşlar burada eczacılığı, hemşireliği, F T L'yi, ebeliği, ilköğretim matematik öğretmenliğini ve matematik öğretmenliğini görüyorsunuz. Sizden ricam arkadaşlar bunları kesinlikle siz inceleyin. Ee, bu videonun sonuna arkadaşlar grafiğin şey halini koyacağım. Şu an muhtemelen benden dolayı son grafiğin son taraflarını göremiyorsunuz. O yüzden videonun sonuna bunları koyacağım arkadaşlar. Burada görmediğiniz meslekler varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. O istediğiniz meslekler için de bir tane video daha çekerim. Yani bu tablonun ikisi çok talep olursa üçü de gelebilir arkadaşlar. Sizden ricam vermiş olduğum emekten dolayı kanalıma abone olmanız, aynı zamanda kanalımıza katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Üye olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.